Ne?
Her zamanki yerimize atlayalım.
Tamam. Evet herkese merhaba arkadaşlar.
Go
Bugün arkadaşlar seninle birlikte yanımda Masal ve PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda Masal. Evet Masal hadi hazır dedim ben. Desen de.
Bir dakika ben de
Arkadaşlar daha çok Masal'la PUBG gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Özellikle de like.
like atın. Evet.
Arkadaşlar School'a atlayacağız. Bizim yerimiz School kardeşim. School bizim sokaklarımız arkadaşlar.
Şu anda
School bizim sokaklarımız.
Hayır ya, GoPro. Ya şu anda kendimi Ecemiz Uçar gibi şey yaptım. Ecemiz Uçar gibi hissettim.
Niye ki?
Niye bilmiyorum.
Ben de kendimi Enes Batur gibi hissettim.
Onlar sevgili. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sevgili miyiz ki?
Arkadaşlar bu arada biz Masal'la aynı sınıftayız ve aynı okuldayız.
Evet.
Hatta kardeşiz.
O yüzden zaten.
Ana adam.
Evet kardeşim. Ezgi dur, odana geliyorum birazdan. Tamam mı?
Adam kafasına gelmişti inşallah. Aa ben suda yüzüyorum. Burada deniz var. Ne orada kuru kuru ayaklarım şey olacak ki.
Evet. Ay, güzel geldi.
Ben de alıyorum.
Ben de daldım.
Aa seni takip ediyorum.
Daldım mı? Beni takip et sakın. Oo, zaten GoPro'ya gideceğiz, tamam mı?
Nereye gidiyorsak gidiyoruz.
Tamam. Güzel. Geceler peki. Dur. Bilmiyorum, bir söyleyeceğim. Su damlacık bindim şu anda. Öyle hissediyorum.
Ben de.
Hırslandım o yüzden.
Nereye iniyoruz biz?
Bir şey söyleyeceğim ya. Ayıcık hep yapabiliyor, biz yapamıyoruz. Garip biz.
Ayıcık mı?
Kuklada. Evet. Kuklada böyle hani parmaklarını oynatıyorsun ya. İşte orada dep yapabiliyorum.
Masal yalnız beni suya düşüreceksin ha. Ha biraz ileri.
Dep yapabiliyorum da işte kuklada. Biz daha yapamıyoruz.
Biri iniyor mu?
Yok, şu anda kimse yok diye görebiliyorum şu an.
Ben de öyle görüyorum.
Aa, dur, cihazıma bakmam lazım. Yok, şu anda kimse yok.
Cihazım mı?
Ya anladım işte, radarda.
Yok anlamadım.
Hadi istediğini yap, burası bizim, kimse yok. Herkes şöyle diyor. Herkes GoPro'dan korkuyor çünkü GoPro'da çok fazla kişi şey oluyor, atlıyor. Çok şey var.
Ben yanlışlıkla atladım ya.
Şu anda burası da cennet gibi. Çok güzel şeyler var.
Aa, hiç kimse yok, çok güzel. Barınakların üzerinde parkur yapıyoruz. Arkadaşlar.
Oo, şey buldum. SKS buldum.
He.
SKS.
Ben ne buldum? Pistol. Abi koca yerde pistol buldum ya.
Çok güzel bir buluş gerçekten. Bence bulmuş.
Adam mı?
Yani küçük bir silah bulmuş arkadaşlar. Çok kötü.
Onlarım geldi mis gibi.
Ay şuraya gidelim. Burada da var.
Oh yeah. AS 10 12K bilmem ne verdi. Ben de M416 sandım ya.
416 ne ya? Ben erkek değilim. Ben öyle şeyler çok iyi bilmiyorum.
Biri bana ateş mi etti, ben mi ettim? Göremedim de bir şeye bakıyorum.
Yok sen ettin. Şu anda kimse yok. Ben mi ettim hiç? Acaba? Ama şu anda
Her yerden biri çıkacak gibi hissediyorum. Bir de duyamıyorum ki hiçbir şey. Oyunun sesi kapalı.
benimki de kapalı da. Ben biraz duyuyorum. Şu anda radarda kimse gözükmüyor ama sıkıntı yok. Herhalde biz ateş ettik. Ya da takım arkadaşımız falan etmiş olabilir diyeceğim ama yine.
Ama o bize o kadar yakın değil. Aa, adam var. Harbiden adam var. Masal adam var. Gördüm.
Ciddi misin?
Evet. Burada.
Bende AK, bende şey var. S1 falan var.
Abi.
S1 8 falan.
Abi ben de bu oyunda bayağı acemiyim. Bayılttım. Öldür kardeşim. Masal neredeysen buraya gelir misin?
Ben öldürürüm. Zaten buradayım kızım. Ondaki silahlar bende. Ondaki silahlar bende.
Üstler bende.
Ya abi her şeyi almışsın be. Püh.
Bir şey yoktu ki zaten.
Bir tane daha mı adam var? Aha adam var, adam var, adam var, adam var.
Bayılacağım deme. Heh.
Hayır bayılmadım. Onu bayılttım. Öldürdüm. Bunun da bir iki tane şey varmış. Püh ya.
Abi çok yakında adam var gibi hissediyorum ya.
Ay ben de. Sanki buraya takım, dörtlü takım mı atlamış acaba? Ay içim titredi. Uuu baş kaskı buldum. Bu çok pro bir şey.
Oo Masal, havai fişek buldum.
Ne?
Havai fişek buldum.
Ciddi misin? Onu bana verir misin lütfen?
Ben atacağım havaya, gel.
Lütfen.
Gel buraya.
Belki araba falan çıkar. İnşallah araba çıkar. Ya da bir şeyler çıkar.
Gel buraya.
Ne bileyim bir şey çıksın.
Oh yes, Scar var burada, güzel.
Hadi at hadi.
Şunun yerine Scar'ı...
Geldim yanına.
Anam yanlış oldu.
Gel. Gel şuraya gel. Gel buraya gelmen lazım ama.
Biliyorum. Bir şey aldım da o yüzden. Sen beni koru.
Gel at. At hadi.
Attım.
Hadi gel oraya. Sen de o kadar uzağa atmasaydın be adam.
Ben havaya attım be. Harbiden çok uzağa gitti ya.
Şeye kadar gitti. Gelir mi sence?
Bilmiyorum.
Ben şu anda onu takip ediyorum da inşallah gelir. Düşüyormuş gibi birisi yok ama neyse.
Arkadaşlar birazdan sis bombası falan alıp bomba falan alıp masala trolleyeceğim.
Onun üstüme düşecek. Anam çekil.
Ben koşuyorum valla.
Duvarda mı?
Önümde adam varsa öldüm ben. Anam duvara çarpıyordum. Tamam gel burada burada.
Aslında ben de öyle.
Tam buraya düşer. Araba gelirse çatıya düşen ha. Düşebilir. Abi ne havalandı be.
İnşallah düşer o. Şu anda gelmiyor ya.
Masal. Gitti. Nereye gitti?
Ne bileyim ben.
Aa harbiden yok.
Aha burada gel gel. Gel çabuk. Beni takip et. Düşüyor.
Ne gördüm, araba galiba.
Evet araba. O bu arada titan araba biliyorsun değil mi? O çok güçlü. Ya abi. Şey düşecek. Hayır. Ya. Ha tamam oradaymış tamam.
İyi.
Yok ya bu araba değil. Adam var bu arada. Ben şu an aldırmıyorum ama. Gel içindekilere bakalım. Ben şu anda gittim oraya.
Dur bekle.
İçinde ne varmış bakıyorum. Oo AVM var.
Ben alayım.
Ben aldım bile.
Nasıl?
Al.
He zaten bana da Groza bıraktı. Niye?
Evet burada bıraktım sana. Kıyamadım.
Şimdi havai fişeğime mermi.
Kayada fişeğine mermi mi buldun?
Şaka şaka yok. Aa abi Groza 7 kaç? 7.62 mm varsa versene. 7.62.
7.62 mi?
762 ne be?
7.62 mermi türü işte. Varsa versene.
Ha, evet evet var. Ama onu ben kullanıyorum.
Ver. Ama bana çok lazım. 10 tane var.
Ya ben kullanıyorum. Bende 80 tane var.
Bir tanesini ver.
Ya lazım.
Ya bir tane ver.
Ben kullanıyorum. Bu ne anlatçı bir şeysin sen be kardeşim.
Masa adam var.
Biliyorum, öldürüyorum şu anda onu. Öldürdüm.
Şurada da var bir tane. Ağacın arkasında 150 yönünde.
150 mi? Tamam. 150 yönüne bakıyorum.
Çıplak bir tane <laughs> kadın var. Gel basıyoruz.
Evet.
Orada gözüktü.
Heh.
Kaçıyor.
Acaba ondan var mıdır senin silahından? Aa, şeymiş. Aa, benim ayakkabılarımın aynısından var adamda.
Dur. Dur be. Alma. 7.62 lazım bana. Bot. Hiçbir şey de bırakılmaz be abi.
Gerçekten.
Hiçbir şey de bırakılmaz be.
Gel ben şu adamdan bir şey bulmuştum. Gel. Bunda 762 varsa sen al. Var bunda, gel. 40 tane var hem de, var. Gel. Koş.
Adam mı?
Ben adamı öldürdüm de.
Abi her yerde adam gibi görüyorum. Kör oldum ben.
Gel, kıyamadım sana. Alsana.
Göremedim. O 7.62. O M416. O patı patı kutu kutu kutu.
Silahları değiştirelim mi?
Bir dakika.
Ben sana AVM'yi sana veririm. Ne dersin?
Tamam, sen ne istiyorsun?
Seninki hani sandıktan bulduğunu istiyorum. Ben de bunu sandıktan bulmuştum.
Groza mı?
Yok, AVM al. Bunu da bana ver.
Tamam, ben sana Groza mı vereyim?
Evet.
Al. Verdim.
Bunun kaç tane mermisi var?
60'tı galiba.
Oo, çok iyi, tamam. Teşekkür ederim. Onu da sen al.
Bu AVM'nin mermisi yok.
Var. Bak içinde var bak.
Hani?
Yok mu?
Yok.
Oha, ama onun içinde vardı. Ben sana zararı verdim. Yani 20 tane vardı. Dur, dur kullanmadıklarımı al verdim.
24 tane var ama ya.
Ne yapayım be? O da çok iyi ama ateş ediyor. Bir vuruşta adamı öldürüyor. Burada da iyidir.
Abi yok artık.
Valla.
He benim. Tamam ya.
Bir vuruşta adamı öldürüyor. Senin kaç tane leşin var? Benim 3 tane leşim var.
Benim bir. 3 tane ne ara aldın?
Alırım ben. O iş bende.
Acaba oradaki M416'yı alsa mıydım? Bunun mermisi her an biter ha. Masal bekle, birlikte gezelim.
Ama çok iyi vuruyor. Araba buldum da.
Aa vuruluyorum. Aa ne oluyor? Vuruluyorum. Canım gitti.
Gel çabuk bin. Binse de adam.
Bir dakika.
Arabanın içinde yaparsın hadi çocuk ya.
Dur be. Bekle geliyorum. Ona ne oldu?
Abi adam var.
Bomba attı bize.
Evet. Hangi yönde söylesem mi?
Tamam gel arabaya binip kaçalım.
Aynen hadi. Hadi.
Geliyorum.
Adam vuruyor. Adam ya.
Gel çabuk. Ben bayılttım seni biliyor musun?
Hayır adam var.
Hayır ben bayılttım, ben attım.
Hayır iki tane adam var görüyorum şu anda.
Nerede? Aa gördüm, ben de gördüm Masal dal.
Sen ciddi misin? Öldür şu adamları.
Masal şu alev şeyini, bombayı falan ben attım ama. Ben bir tanesini aldım, bayılttım. AVM ile alırım onu. Diğeri kaç yönünde?
Aldım. Alamadım o adamı. Alacağım bir dakika.
Ha gördüm ya.
Allah. Şu an
Ya abi onu nasıl alamıyorsun diyecektim ya.
aldım o adamı. Adam bayılmadı be. Kardeşim bayılsana.
Ölmedi demek istiyorsun herhalde.
Öldü.
Dur ben alacağım. Bana 300 magnum lazım. 5.6 mm lazım. 7.62 lazım.
5, 50, 56 var.
Oo çok iyi çok iyi. 5.56 iyi. Alayım hemen 5.56. Oo 47 tane aldım mis.
Ben şöyle yapsam, hemen tabletimin şarjını alıp gelsem olur mu?
Tamam çabuk hadi.
Tamam bir dakika.
Ben koruyorum. Arkadaşlar Masal şimdi tabletinin şarjını alıp geliyor. Ben koruyacağım. İnşallah ölmeyeyim. Ölmem yani. Öyle şöyle çökeyim. Gel Masal hadi. Geldin mi?
Geldin mi? Masal.
Evet geldim.
M416 var, istiyor musun?
M416 mı? Olur.
Benim şu anda skarımda 255 mermi var.
Benim bilmiyorum. Onu alalım. Sana 50'lik bir şey verelim.
Ne? Ya ben sana AVM veririm ya. Benim keskin nişancılığım kötü.
Peki ben keskin nişancıyım zaten.
Al.
Ah. Al sen bunu. AVM'yi de ben alayım. Ben AVM'de çok iyiyim.
Groza'ya bakayım kaç mermisi var.
Şeyleri verir misin bana? Mermileri.
Al. 300 Magnum.
Nerede? Göremedim ben. Uçurmak. Nerede abi? Yok, nerede?
Al. Görmedim, gel şurada. Şey.
İşaretlesene. Alayım.
Dur bir dakika, atmamışım. Gel buraya, gel buraya. Al, attım ben.
Anlatmadım.
Abi hadi adam gelsin. Yalnız alan daralıyor he. Biz alanın bayağı dışındayız.
Ya söyle, versene.
Yo, içindeymiş.
Ha vermişsin, tamam.
Hadi biraz macera olsun ya. Video çok sıkıcı oldu.
Evet. O zaman arabaya binelim. Gidelim.
Arkadaşlar şimdi arabaya binip gidiyoruz. Kaç dakika olmuş? 16. Yalnız 6 dakika kalmış.
Arkadaşlar siz
Zoom.
olsun. Biz şey yapabiliriz.
Masal ne yapıyorsun?
Evet. Rüzgar, eğer bu arada Zoom kapanırsa videoyu durdurursun. Olur mu?
Şeyden konuşuruz. Buradan mikrofonu açarsın.
Olur, oradan konuşuruz. Sonra geri Zoom'u açarız belki.
Yok, açamayız, açamayız. Ondan sonra kapatıyorum ben zaten.
Ha. Ay nereye gidelim ya?
Biz şu anda
Aha! Şey yaptı. Uçak şey yaptı. Oraya gitti.
evet, drop attı.
Evet, turbo. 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 Bu arada yorumları aç, tamam mı bu sefer?
Açarım.
Belki daha fazla PUBG isteyebilirler. Öbür PUBG'mizde Zeyno, üç kardeş yapacağız. Zeyno, ben, Rüzgü yapacağız.
Evet. Ateş mi etti biri?
Aa baya.
Hoppala.
Zeyno ay yavaş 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 yavaş.
Geldik.
Etrafa bak.
Kimse yok. Yok. Allah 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 Allah. İnşallah. Ben hep... Aa, Geoza varmış.
Groza. Bende var Groza.
Aa, dur ya. Ben Groza'yı alayım. Al SKS attım.
Ne? SGS? Ya hiç sevmem SGS, nefret ederim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Şu anda benim hem Geroz'um var sendeki Groza.
Bomba attı biri. Biri bomba attı.
Bu arada benim hem Groza'm var.
Abi bomba geliyor. Bomba yağıyor. Kafamıza bomba düşecek.
Evet çabuk çabuk çabuk. Bu bölgede buradan
Ben de diyorum biri bomba attırıyorum. Masal kaç. Alanın içine niye giriyorsun?
Bir şey söyleyebilir miyim? Allah Allah çarpacağız. Ben hem sendeki şey var, Groza var, hem de S, A, V, A, V, M var. İkisi var.
Bende 255 mermili Scar, 87 mermili de Groza var.
Hem Groza silah var. Güzel.
Ama
Şurada bir yerlerde durmamız lazım. Çünkü daha çok gidersek sınırımızı aşabiliriz.
şu anda tam alanın çok iyi bir yerindeyiz. Tamam burada dur. Masal nereye?
Evet. Dur şuraya gidelim. Burada yokuş var ya, evet. Buradaki yerde dinlenebiliriz.
Tamam. Tamam. Masal senin can basman lazım. Masal dur artık yeter.
Biliyorum biraz. Şurada duracağım yahu. Hadi bakalım. Burada biraz sığınalım gel. Şurada şöyle. Oh, biraz yorulduk yani değil mi?
Benim de Masal araba kayıyor. El freni çeksene arabanın.
El freni nasıl çekiliyor be?
Masal nereye gidiyor?
Ha, fren. Özür özür.
AVM ile buradan iyi avlarsın sen.
Evet, yavrum abi. Ben aslında bana şöyle bir ad vermişlerdi. Yakın savaşçı diye. Ben yakın savaşçıyım. Yakında ben çok iyi vururum. Hatta biliyor musun ben bazenleri benim silahım olmuyor ya. Adamların dibine yaklaşıyorum böyle böyle elimle böyle böyle vuruyorum.
Oy.
Evet.
Masal 2 dakika kaldı bence, şimdiden buranın mikrofonunu aç.
Tamam. Kapat. Ay adam konuşuyor ya. Tövbe tövbe.
Bana da yakın savaşçı demişlerdi.
Evet ben hala öyleyim.
Ama biri yok ki.
Aa, kimse yok ya. Garip değil mi? 19 kişi kalmış. Birisini bulsak iyi olacak. Haklamamız lazım bunu.
Dur be, havaya biraz ateş edeceğim.
Aynen. Allah Allah kaydım kaydım arka. Allah.
Ne oldu?
Yaralandım. Yaralandım düştü. Yokuştan düştüm yani evet. Adam bize doğru geliyor. Aha bizim arkadaşımız. Çabuk çabuk çabuk.
Yalnız Zoom'un süresi bir dakika kaldı.
Çabuk abi. Biliyorum.
Ne oluyor, benim canım gidiyor.
Adam nerede? Abi abi adam şurada, adam şurada öldüreceğim bak.
Arkamızda mı?
Evet arkamızda öldür onu sen.
He. Aa, silah daha yükseğe çıkamıyor.
Evet biliyorum. Duracağız artık burada. Gelmesini bekleyeceğiz. Kaçalım mı acaba arabayla?
Hadi ama. Ama hadi.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Aa, Arda.
Dur.
Silah oraya çıkmıyor.
O zaman biz de bomba atarız.
Benim bombam yok.
Benim var, ben atacağım. Attım.
Ya Masal, adam orada mı?
Ne yapayım göremiyorum ki.
Aa, çok yakına geldi. Oraya silah çıkar belki.
Abi. Bayıldım abi ya. Yardım et.
Gel gel gel. Aa, arkadan sıkıyor.
Masal. Arkadaşlar şu anda PUBG'nin mikrofonundan bağlandığımız için birbirimizi çok duyamıyoruz. O yüzden. Arkadaşlar bay bay, like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok PUBG.